Ezber Bozan Akademi izleyeceğiniz programı sunar.
Şimdi bakın, Haarp dediğimiz bir olay var.
Evet.
Haarp biliyorsunuz merkezi Alaska üstünde ama şu an 67'nin üstünde dünyada Haarp merkezi var. Çok ilginç yani. Ve daha da enteresanı var. İzmir'de mesela deprem araştırma diye Amerikalılar geliyor, bir üs kuruyor. O üs kurulduktan sonra sürekli deprem oluyor. <laughs> Evet, deprem araştırıyorlar da araştırmak için kendileri mi acaba deprem yaratmaya başladılar yani? İnsan düşünmeden edemiyor. Tabii bunları komplo teorisi ya da saçmalık olarak görmemek için ta Adapazarı depremine kadar geri gitmeniz lazım. <clears throat> Tesla'nın deprem makinesi. Biliyorsunuz bu iş ilk yurdumuzu etkileme Adapazarı'nda başladı. Yani yüzlerce insanımız orada maalesef hayatını kaybetti. Artık bunlara ne kadar göz yumacağız? Ne kadar bunlara önlem almak için neyi bekliyoruz yani? Bu önlemi kesinlikle artık alınması lazım. Oradaki fay hatlarını böyle hareket ettiren bir şey vardı. Bunları birbirinden ayrıştıracak, hareket ettirecek bir mekanizma. Bu Tesla ilk bunu roketli şeylerle yapıyordu. Sonradan geliştirdi. Şimdi daha da filmi geriye saralım. Hani bunlar yeni bir şey.
Frekans cihazından bahsediyorsun. Tesla'nın icat ettiği FrekansCihazı.
Evet. Şimdi Tesla'nın şöyle bir
Su altında bile çalışabilen bir cihaz olduğunu hatırlıyoruz, değil mi?
tabii frekanslı olduğu için her yerde çalışır. Şimdi Tesla bir buluş yapıyor. Tamamen frekanslarla çalışan bir şey. Ve yani bu elini alıp gidecek kadar ufak bir şey. Yani şöyle bir şey. Düşünün. Elinizi alıp götürebiliyorsunuz. Bunu bir otelin direğine koyuyor ve oradan tam o frekansları belli aralıklarla, geometri ve matematiği var tabii bu işin. Tam o aralıklarla tam böyle üst üste getirdiği zaman, harmonikslerine denk getirdiği zaman sürekli enerji katlanıyor, katlanıyor, katlanıyor. 5 dakika sonra otelde deprem oluyor. Ve bütün kasaba, şehirde deprem başlıyor. Ondan sonra alıyor, bakıyor ki hani yıkılacak artık deprem şeyde, alıyor gidiyor, polisler geliyor ve bu işi Tesla'nın yaptığı ortaya çıkıyor. Şimdi ben de diyorum ki size, Tesla'nın bütün buluşlarını Edison çaldı. Kapitalizmin bir uşağı olan Edison her şeyi kendi buluşuymuş gibi yaptı. Onu sömürdü, kullandı, kandırdı ve beş parasız ondan sonra kuşların içinde, sefalet içinde ölümüne sebep oldu. BütünBuluşlarıÇalınanTesla'nın sizce deprem makinesi buluşu, FrekansCihazı çalınmadı mı, bilinmiyor mu?
Mümkün mü? Mümkün değil.
Zaten öldükten sonra otel odasına direkt Amerikan Gizli Servisi giriyor ve evet 3 gün boyunca oradan evrak taşıyorlar, bilgi taşıyorlar.
Peki ne oldu? Kimlerin elinde bunlar? Hepsini götürüyor. Şimdi bunların hepsinin bilgisi ellerinde var. Sonra bu teknolojiyi geliştiriyorlar. Alaska'da Haarp olarak aynı şeyi, frekans cihazını kullanıyorlar. Şimdi temel olarak böyle, aslında bunu ilk kullananlar da Haarp değildir, Amerika değildir, Rusya'dır. Operation Woodpecker'dır. Hani yıllarca bunları Amerika'ya bu teknolojiyi kullanıyorlar. Amerika ondan sonra uyanıyor bu teknolojiye ve Haarp olayına giriyor. O yüzden Rusları da es geçmemek lazım bu konularda. Amerika'da 180 tane anten birbirine paralel şekilde, yani hepsinin enerjisi birleşecek şekilde ELF, Extremely Low Frequency üretiyorlar. Bunlar çok düşük dalgalar. Yani frekansı çok düşük, enerjisi ultra yüksek. Bunu nereye yansıtıyor? İyonosfere. İyonosfer ısınıyor ve bükülüyor. Oradan bu dalgalar yansıyor. Ve yansıdığı yerdeki frekansa, enerjisine, süresine ve şiddetine, açısına göre birçok şeyi yapması mümkün. Yani bu fay hatlarında kırabilir deniliyor. İşte tsunamiler yapabilir diyor. Hava şartlarına bariyer örebilir. O yüzden sıcak soğuk havayı tornadolar, kasırgalar yaratabilir. Denizde bir kırılma yaratarak tsunami yapabilir.
Arabistan'da yağmur yağdırdılar ya. <clears throat>
Şimdi onlar dronlarla yağdırıldı. O da teknolojik bir şey aslında. Ama iklim müdahalesine bakarsanız bu iş ilk Arabistan'da çıkmaz. İklim müdahale cihazının ilki Doktor Profesör William Reich'a gider. Orgon Cloudbuster'a kadar gider. Orgonit'i keşfederken kendisi ilk defa oradaki yaban mersini tarlalarına kuraklıkta yok olmasını önlemek adına ekinlerin bir kısmı teklif edilir ve adamcağız gider bir cihaz yapar. Orgonit Cloud Blaster diye. Ondan sonra bir cihazla ertesi sabah oraya yağmur yağdırır ve ekinleri kurtarır. Ondan sonra bu tabii ki yani yağmur yağdırma düşünsenize. Bugün teknolojimiz yok. Böyle bir teknoloji olup şu ormanlarımızı kurtaramaz mıydık? Düşünsenize istediğiniz zaman yağmur yağdırıyor. Suudi Arabistan yağdırıyor. Biz niye ormanlarımıza yağmur yağdıramıyoruz? Şimdi bakın geri kalıyoruz. Geri. Ülkece bu olayın önemini anlamak, vatandaşlarımızı, ormanlarımızı, hayvanlarımızı, yeraltı, yerüstü kaynaklarımızı, liderlerimizi, komutanlarımızı, askerlerimizi, düşüncelerimizi, her şeyimizi korumak için frekans teknolojisinde çağın gerisinde kalmamamız lazım.
Ve çağ çok ileri gidiyor. Çok önemli atılımlar yapılıyor. Ve biz burada eğer geri kalırsak bunların hiçbirini kim yapıyor, nasıl yapıyor? Yani şimdi tekrar yapabilirler. Bitti mi bu olay? Peki ormanları yakıyor FrekansCihazı. Onu size doğrulttuğu zaman ne olacak zannediyorsunuz?
Bizi de yakacaktır.
Neden olmasın? Hani seni cayır cayır yakmasına gerek yok. Beynini çalışmayacak hale getirsin. Beynin patlasın ya da ne bileyim beyin kanaması geçir, kalp krizi geçir. Bitti gitti. Bu kadar. Yani bir ağaçtan çok daha kolay aslında insanı etkilemesi. Ha bunun örnekleri var mı? Vereyim bir örnek. Araştırsın dinleyenlerimiz. Ona da verelim. İlk örnek şudur. Benim ulaştığım ilk örnek. Çok enteresan başka bir olayla ilgilidir aslında. İşte böyle çok yönlü araştırmacı olunca birçok şeyden aslında farklı yerlerden farklı bilgiler birbirini tamamlıyor. Yıllar öncesinde Meksika'da bir tane çiftçi kurt kapanı, böyle ormanlık bir arazide yaşıyor. Kurt kapanı vardır ya, böyle kapanır. O kapanlardan bir tanesinde bir yaratık görüyor. Yani kedi büyüklüğünde, böyle belki biraz daha ufak. Ondan sonra hiç tüyü müyü yok ama. Ve garip, böyle maymuna benziyor. Koca gözlü, sivri dişleri falan var. Kuyruklu muyruklu. Metepek, Metepec diye yazılıyor. Yaratı diye yazarlarsa, aratırlarsa çıkacaktır. Bu yaratık şöyle ki çiftçi bunu bulduğunda orada debeleniyor, daha canlı. Ama bu yaratık maalesef korkuyor çiftçi, yanına yaklaşamıyor. Böyle sopayla mopayla yanında bir nehir var. Suyun içine atıyor bunu. Ve orada ölmesini hani istiyor ama 2 saat boyunca hayvan orada, yaratık debeleniyor ve ölmüyor. Yani suyun altında yaralı hiçbir yaratık 2 saat yaşayamaz. Yani bu balık değil ki. Sonuçta kara canlısı. Ama 2 saat kadar sürüyor. O sırada işte etrafı haber veriyor. İşte fotoğraflar çekiliyor filan. Sonra işte geliyorlar, elinden alıyorlar. Bu yaratıkla ilgili sakın konuşmayacaksın diyorlar. Hiçbir bilgi vermeyeceksin diyorlar. Evet, maalesef ki bu fotoğrafları paylaşıyor o heyecanla, bilgileri dağıtıyor. Ve sonra ne oluyor? Bu arada küçük bir bilgi vereyim. Bu ayrı bir önemli konudur aslında ama yaratık da deneysel klinik ortamda defalarca inceleniyor. Birçok ünlü üniversitede bilim insanlarınca. Ne maymun, ne insan, ne hayvan, dünyada yaşayan hiçbir insan ve hayvan türüne ait olmadığı, DNA'sının %99.99 dünya dışı kaynaklı olduğu ispat oluyor. Bu da uzaylı var mı, bir tane bile örneğiniz yok filan diyen insanlara lütfen girsinler, arasınlar. Var mıymış, yok muymuş? Elle tutulur örnek, bilimsel örnek. Buyurun bilim insanlarından öğrenin. O konuyu geçiyoruz. Peki gelelim bu adama ne olduğuna. Bu adam her zaman kullandığı bir güzergahtan arabasıyla giderken yemyeşil bir ormanın içinde küçük bir yolda ilerlerken adamdan haber yok.
Sonra işte ertesi gün oluyor, işte bakıyorlar nerede nerede falan diye. Yoldan geçerken bir bakıyorlar. Adamın arabasının geçtiği yolda garip bir şey var. Gariplik şu. Araba dondurma gibi erimiş. Bakın yanmaktan bahsetmiyorum. Arabanın formu, şekli, şemali kalmamış. Yani böyle bir yığıntı haline gelmiş. Jantları, motoru, kaputu her yeri erimiş ve akmış yola. Tabii ki dolayısıyla adam da içinde yanarak ölmüş. Peki ama kaza belirtisi yok. Neden? Fren izi yok. Bakın. Frene basmıyor. Ondan sonra kaza yapmıyor. Bir yere yoldan çıkıp bir yere çarpmıyor. Hiçbir trafikle ilgili sıkıntı yok. Ha diyeceksiniz ki araba kendi kendine yanmıştır. İşte kısa devre olmuştur. Yok benzini patlamıştır. Patlama şeyi de yok arabada. Yani öyle ani bir patlama yok. Ama ne oluyor? Şu. Eğer arabada yangın çıksaydı adam rahatlıkla arabadan iner, kaza yapmadığı için canını kurtarabilirdi. Fakat adam da inememiş. Ve o yüzlerce dereceye dayanıklı motor blokları, jantları erimiş. Yanı başındaki otlarda, kuru otlarda hiçbir yanık belirtisi yok. Sadece araba. Nasıl oluyor? Buna kimse anlam veremedi. Bunun anlamı şuydu. Siz mikrodalgaya bir bardağın içine çay bardağını koydunuz, bastınız. Bardak ısınıyor. Çay bardağının içine bir tane metal kaşık koyduğunuz zaman çıkan kıvılcımları herkes görmüştür mutlaka. Metalde çok daha farklı sonuçlar veriyor mikrodalga. Dolayısıyla enerji silahı, mikrodalga silahını arabasına yönlendiriyorlar ve arabada bir anda yüzlerce derece sıcaklığa ulaşıyor. Adam bilincini yitiriyor ve saniye, dakikalar, saniyeler içinde araba eriyerek mikrodalgadan dolayı bu hale geliyor. Bu olay şunu gösterir ki bize, araba hareket halindeyken bu yapılıyor. Yani bu enerjinin bilinçli bir şekilde kullanıldığının, yönlendirildiği, <clears throat> kullanılabildiğinin de bir kanıtı aynı zamanda. Şimdi onlarca yıl önce bu teknoloji kullanıldı. Peki günümüzde neden kullanılmıyor diye hala insanlar bu tip gelişmelere kendini kapatıyor. Yani siz kendilerini ifşa edip evet biz kafanıza enerji silahı sıkacağız, plazma sıkıyoruz, GDO ile sizin yiyeceklerinizi bozuyoruz, florla klorla işte epifiz bezinizi çürütüyoruz, işte şunu şöyle yapıyoruz, işte sağlık sektörü deyip bunu bilmem neye zorluyoruz, şudur budur. Bunları bu şekilde söyleyeceklerini bekleyen zavallı bir tayfa var. Ve bunları işte profesörlerin makalelerinde, bilimsel makalelerde görmediği için Tüm iddiaların provokasyon ya da komplo teorisi olduğunu düşünen yani böyle garip bir kitle var. Bunlar hiçbir zaman bu şekilde gündemimize gelmedi ve gelmeyecek de. Bunu bekleyenlerin de aklından şüphe ediyorum yani.
Yani az önce söyledik ya, yani bunların bilinmesini istemeyen zaten bir çevre var. Ve bunların duyulmaması için zaten bilim insanlarının bir kısmı bunları örtbas etmekle meşgul.
Tabii ki. Kesinlikle ben şöyle bir ayrım yapıyorum. <clears throat> Lütfen herkesi de bu ayrımı yapmaya davet ediyorum. Bakın ben de üniversitede bir öğretim görevlisiyim. Akademisyenim. Bilime, matematiğe, geometriye, ondan sonra tarihe, arkeoloji, her türlü lojiye saygım, sevgim sonsuz. Ama ve lakin bilim olayını ikiye ayrılıyorum. Bilim adamlarını ikiye ayırıyorum. Bir hakikat bilimi, ikincisi örtbas bilimi. Örtbas bilimine işte bu yangınlar mangaldan çıktı, şundan çıktı, bundan çıktı. Bakın öyle dediğiniz anda ne oluyor? Asla gerçek sebebini öğrenemediğiniz için bir sonraki hamle için önleminizi alamıyorsunuz. Sizi geride bırakıyor. Zarara sokuyor. Yok bir Mısır piramidi neymiş? Mezarmış. Kim dedi? Bunların hepsinin belgeleri var. 300 metrelik işte Bosna piramidine doğal oluşum de. Bunlara işte doğal oluşum de. Şuna doğal oluşum, buna doğal oluşum. Yani bunlar hiç bir bilim insanına yakışmayacak. Yani 3 yaşında çocuğun bile inanmayacağı bazı komik iddialarla karşımıza çıkıyorlar. Yani bunlar dünyanın her yerinde oluyor. Biliyorsunuz işte Roswell olayı oldu. Ah, meteoroloji balonu dediler.
Evet. Evet.
Ya diyor adam gittim diyor üstünde şey gördüm. Şekiller vardı işte şeyin falan filan diye. Onları nasıl açıkladılar biliyor musun? Ve uzaysal şekiller, harfler, semboller gördüm diyor. Bilim insanlarının NASA'nın açıklaması. Ya diyor proje çok acil gerçekleşti. O zaman diyor NASA'nın şeyi yoktu işte böyle. Yakında anlaşmalı bir kırtasiyesi vardı. Oradan bant lazım oldu diyor. Bant da bitmiş diyor. Ondan sonra başka bant kalmayınca çocukların böyle şekilli şekilli bantları varmış renkli. O bantlardan almışlar. Onlarla yapıştırmışlar. O bantlarla da ultraviyolede onların şekillerini işte şeye geçirmiş. O bantlarda uçmuş. Sonra orada şekilleri kalmış.
Falan filan. Filan.
Ya bakın bunu ben söylemiyorum.
<laughs>
NASA'daki bilim insanı diyor. UFO gördüm üstünde bunu gördüm diyenler.
Sonra sana bana komplocu diyorlardı. <laughs>
Sonra sana bana komplocu diyor. Bu insanlar diyor yani. Şimdi hangisi komplo? Bir de hangisine inanmak akıl kârı? Ama bunu söyleyenler profesörler.
Hakan, söylediğin şeyler çok önemli. Anladığım kadarıyla böyle küresel felaketleri tetikleyen ve bu Haarp teknolojisini kullanan bir klik var, öyle mi?
Kesinlikle öyle. Ve bunlar yeni bir şey değil. Yani ben bunları neden insanları, ben korkutmak için söylemiyorum bunları.
Bak yangınlardan örnek verdin, depremlerden örnek verdin.
Tam tersi.
Mesela çok uzağa gitme, bir Kaliforniya yangını var.
Verdim.
Şimdi orası çok önemli. Oradan da örnek vereyim. Neden örnek vereyim? Kaliforniya yangınını incelesinler. Oradaki görüntüleri iyi incelesinler. Mesela arabanın motor kısmı erimiş, aynı biraz önceki gibi dondurma gibi erimiş. Arka koltukları boyası bile şey yok. Arabanın yarısından sonrası duruyor. Bu nasıl bir yangın çeşidi arkadaşlar? Böyle bir şey olabilir mi? Evin mesela bir bölümü evin inanılmaz derecede harap olmuş, yanmış, demirler erimiş, sobalar, kaloriferler erimiş, metaller erimiş.
Her taraf sapasağlam.
Yarım metre ötede A4 kağıt duruyor. Nasıl bir yangın bu? Bana açıklasınlar. Bu görüntüleri koyalım beraber. Ondan sonra inceleyelim Photoshop mıymış değilmiş diye. Sonra bir yangın uzmanının gelip bana böyle bir yangın dünyanın neresinde var açıklasın. Yani resmen görülüyor ki bir frekans oradan geçmiş, altına denk gelen tam yeri inanılmaz derecede bir ısıya maruz bırakırken yan tarafta kağıt bile alev almıyor. Ve bu o kadar ani.
Saliseler içerisinde yakarak yok ediyor, değil mi?
İşte bu. Şimdi benim bunları insanlara anlatma sebebim ne? Arkadaşlar o evin içinde ya yarın öbür gün sizin benim oturmayacağımızın garantisini size kim veriyor?
Ya.
Bu örtbas bilim adamları, kardeşim hiçbir şey olmaz, böyle bir şey olursa gel benim kapıma çal, ben sorumluluğu üstleniyorum diyorlar mı bize?
Abi, evet abi, bir örtbas mekanizması var dedim ve bu örtbas mekanizması bir şekilde hemen olup bittikten sonra bu felaketler devreye giriyorlar dedin.
Diyebiliyorlar mı?
Felaketlerden bahsederken bu küresel felaketlerden, yangınlardan bahsettin. Amazonlardaki, Avustralya'daki, Afrika'daki ve bu en son bizim yaşadığımız bu korkunç yangın dalgası yaşanırken dünyanın da çeşitli yerlerinde yaşandı herhalde. Değil mi? Başka yerlerde de vardı.
Tabii tabii tabii. Yani sadece bizde değil, bakın
İtalya'da vardı.
binden fazla yerde 24 saat içinde yangın çıktı. Yani buna tesadüf demek mümkün mü?
Peki bu yani lazer atışı ya da nasıl diyelim bu lazer silahı nasıl kullanıldı?
Mümkün değil.
Yani bunun mekanizması neyin üstündeydi? Yani dünyanın üzerinden mi atıldı?
Şimdi bakın burada işte
Nereden atıldı?
örneklerini verdim. Metepek yaratığında hangi alet bunu yaptı bilmiyoruz. Ama uzaydan gelen bir şeyle, yani hani çünkü orada başka bir araba ya da başka bir şey izine rastlanmıyor. Bir anda araba dondurma gibi eriyor. Bu normal olacak bir şey değil. Ve bunun artık biliyoruz ki o zaman böyle bir teknolojiden bile haberimiz yoktu 10 sene 20 sene önce.
Öyle bir silah var zaten.
Ama kullanılıyordu, demek ki çoktan vardı bu silahlar. Ve bizim haberimiz ne zaman oldu? Yanılmıyorsam 2011 olması gerek. X-37 X-37B'nin fırlatıldığı ilk kullanıma başladığı yıllar. Şimdi X-37B'den beri lazer silahlı, yani ışın silahları, enerji silahları kullanan uyduların varlığı artık bilimsel olarak gündemde. Peki bunlar lazerle ne yapıyor? Katarak ameliyatı mı yapıyor uzayda? Nedir yani? Birisi de çıksın desin ki kardeşim lazerle şunu yapıyor, lazerle bunu yapıyor. Bu ebattaki bir lazerle, bu kadar kuvvetli bir lazerle ne yapılır? Ya oturun inceleyin bakalım. Amerikan başkanına bir sıkıntı olduğu zaman işte US-1 adında bir uçak vardır ya, hemen ona bindiriyorlar, tam güvenlikli. O uçağın burnunda şöyle bir mekanizma var. Lazerli 360 derece dönen bir mekanizma var. Ne işe yarıyor sizce o mekanizma? Oraya yapılacak, o uçağa yapılacak saldırılarda füzeleri eriterek, ısıtarak patlatıyor anında tak diye. Bakın kaç bin kilometreyle, kaç yüz kilometreyle füzeler geliyor, uçaklar geliyor, saldırılar geliyor. Kağıttan uçak değil. Yani yüzlerce kilometrelik bir hatta bin kilometrenin üstündeki ses hızlarına yaklaşan roketlerden o şeyde odaklanıyor ve ısıtıyor, patlatıyor. Şimdi bunlar çocuk oyuncağı. Bu teknolojiler yok mu? Bu teknolojileri biraz daha geri götürürseniz nereye kadar bu iş gidiyor biliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'de kerubi meleklerine kadar geri gider. Cennetin bahçesinde 360 her yöne dönen ateşli kılıçlar kullanıyorlar düşmanları yok etmek için. Size de tanıdık gelmedi mi biraz önce anlattıklarım? Baktığınız zaman nerelerden nerelere kadar gidiyor. Ve burada bunlar kullanılıyor. Savaş sektöründe bunlar kullanılıyor. Gemilerde, uçaklarda, kara araçlarında bunlar kullanılıyor. Yani işte US-1 o Amerika'nın acil durumda başkanını koruyan uçak kendini nasıl koruyacak havada? Yani normalde koca yolcu uçağı armut gibi düşürürler onu. At bir tane RPG-7 roket atar. Oh düşürdüm bitti. Bu kadar kolay mı? Değil. Kendilerini böyle koruyanlar bu silahları sana bana hiç doğrultmuyorlar.
Evet.
Sadece Amerikan başkasına zeval gelecekken mi kullanılıyor bu silahlar? Şimdi var. Yani yok diyene anlatalım sabaha kadar belgesi, bilgisi, patenti, şusu, busu. Her şekilde var. Peki bunları niçin anlatıyor? Neden söylüyorum? Bakın bu kadar canımız yandı. Bunlar artık bu teknolojileri bizi yok etmekte kullanıyorlar. Silah olarak saldırı yapıyorlar. Sadece bize değil, dünyanın her yerine. Tamam, İtalya'da önemli, Fransa'da, İngiltere'de her yer, herkes insan. Ama öncelikle yurtta sulh diyeceğiz ki dünyada, cihanda sulh diyebilelim. Kendimizi koruyacağız ki başkalarına da bak böyleymiş, şöyleymiş diye. Neden böyle silahları ölçecek bir teknolojimiz yok? Neden bunları önleyecek bir teknolojiyle ilgili bir çalışma yapılmıyor? Yani bunların derhal gündeme alınması lazım.
Yoksa daha başımıza çok iş gelir. Peki şimdi soruyorum. Eğer bu dediklerim, anlattıklarım doğruysa, ağaçları yakmakta bu silahlar kullanılıyorsa, bunun frekansını biraz düşürelim. Ya da aynı frekansı apartmanın içinde siz yatarken bütün şehrin üstünden dolaştırsınlar gece uyurken. Ne olacak? Ne olacak? Soruyorum. Yetkililere soruyorum. İnsanlara soruyorum. Yani işte komutanlarımıza soruyorum. Yani ben halkım. Siyasilerimizi, komutanlarımızı, liderlerimizi nasıl koruyacağız böyle bir teknolojiden? Bunun bir şeyi olması lazım değil mi? Yani nasıl bomba patlatılmasın diye jammer denilen özel frekans bozucular var. Değil mi? Bir işte, siyasi lider giderken yandan 10 tane 20 tane araba gidiyor. Jipler gidiyor koca koca antenleriyle. Neden? Bir bombalı saldırı frekans telefondan orada bomba patlatmasınlar diye sinyalleri bozuyorlar. Bunu neden yani halkı korumak, ülkeyi korumak, ormanları korumak adına yapmıyoruz? Yapılması lazım. Yarın öbür gün bunların enerjisini düşürürlerse ya da şöyle bir kullanımı olmadığını nereden biliyoruz? FrekansCihazı. Ayarlarsın frekansını, ormanı yakar. Ayarlarsın, adamın beynini yakar. Yani gelir burada herkes pıt diye bir verirsin, aynı anda oksijeni kesilir, adam burnunun üstüne düşüverir. Sokağın ortasına yığılır. Kimse parmak izi bile bulamaz. Neden? Frekansı öldürdü. 60 GHz frekansı verdiğiniz zaman oksijen molekülleri öyle bir rezonansa giriyor ki vücudun içinde tek bir oksijen atomu bile kullanılacak halde olmuyor ve siz nefes alsanız da oksijen alamıyorsunuz. Anında boğularak ölüyorsunuz. Tıpkı şu Covid pandemisinde adamı gösteriyorlardı ya, Çinli tak diye burnunun üstüne düşüp ölüyordu.
Vay be.
Ondan sonra binlerce ölüm oldu. Bir kişi bu şekilde burnunun üstüne düşüp öldü mü? Ben görmedim. Göreniniz var mı? Yani diyorum ki bu teknolojileri kimler kullanıyorsa bu mikrobik olayda da korkutmak amaçlı o adamı burnunun üstüne düşerek öldüren yine aynı işte. Gördük mü? Görmedik. Canlı yayın. O tepeden frekansı bir yürüyorsun. Adam kim vurdu? Aa, kalpten gitmiş. Ya da işte mikroptan ölmüş. Anlatabiliyor muyum? Bu teknolojiler nasıl kullanılıyor? Nasıl provoke ediyorlar? Nasıl kendi gündemlerini bize dikte ettiriyorlar? Zorla.
Şimdi yukarıya atılan, dünya dışına atılan binlerce uydu var. Elon Musk'ın attığı uydular.
Evet.
Bunların üstünde ne tür donanımlar var? Çünkü yangınların çıktığı tarihlerde bunlar
Biraz önce söyledim ya.
devreye girmişti değil mi? O tarihlerde çalıştırılmıştı.
Evet. Evet. Yani tam yangınlardan çok kısa bir süre önce bunlar devreye girdi. Üzerinde lazer, yani lazer yaratmaya yarayan bölgelerin olduğu iddiaları var. Şimdi soruyorum, tepenizde 7/24 dolaşan, üzerinde lazer olan uydular sizce Afrika'da çocuklara internet mi götürüyor? Bu soruları sormamızın vakti artık biraz geç kalıyor.
Çok önemli bir şey söyledin. Ağaçların 5G teknolojisinin kapsama alanını daralttığını
Bozuyor. Yani onların o 5G yeteneğini, sinyal kalitesini ve data hattını olumsuz etkiliyor. Ağaç istemiyorlar. Tabii başka iddialar da var. Hani her iddiayı da dile getirmek istemiyorum ama yani işte yakında dünya dışı bir türün buraya geleceğini, o türün oksijenle arasının iyi olmadığını, dolayısıyla ağaç ve oksijen istemediğini, onların burada rahat etmesi için bu kadar karbon. Mesela şimdi ne yakıldı? Dünyanın Arabistan'da dünyanın en büyük araç lastik hurdalığı ateşe verildi. Cayır cayır yanıyor. Hala yanıyor şu an.
Evet, evet.
Evet, Kuveyt'te pardon. Şimdi bu kadar zehirli duman ne yapar? Bu kadar yangın ne yapar? Bu kadar işte kuraklık olacak o şeyde ne yapar? 3 gün sonra bunlar çıkacak. Küresel ısınma diyecekler bize. Bakın bu kadar binlerce yangın çıkartırsan, ağaç ne yapar, orman ne yapar? Yağmur çeker. Yağmur ne yapar? Su yapar. Şimdi orman yoksa yağmur yok, yağmur yoksa su yok. Şimdi ne olacak? Kuraklık. Ne? Sular kurudu diyecekler bu sefer. Bu kadar ormanı yok.
Kıtlık geliyor değil mi? Kıtlık ve kuraklık geliyor o zaman yani bunun ardından.
Şimdi adamlar ne dediyse çok delikanlılar yani. Helal olsun. Adam bir derginin kapağına basıyor.
Aylar önceden söylüyor bunu.
Basıyor. Delikanlı gibi basıyor artık. O kadar şeyler ki yani.
Olmadan ne olacaksa söylüyor değil mi?
Hadi diyorlar bulun bakalım. Karşı gelebiliyorsanız gelin. Meydan okuyorlar artık.
Ya.
Time dergisinin kapağında bütün dünyada orman yangınları. Şimdi bugüne kadar böyle bir kapak basmışlar mı?
Ya.
Basmamışlar. Dünyada aynı anda binlerce yangın çıkıyor. Time dergisinin o hissi yüksek şeyleri, yapımcıları bunu hissediyorlar. Böyle temiz yürekli adamlar. İçine doğuyor bunlar. Kötülükten değil yani bunlar. Ondan sonra kapağı koyuyorlar. Bir bakıyorsunuz kısa bir süre sonra cayır cayır yanıyorsunuz. Ondan sonra bir bakıyorsunuz arkadan ismi küresel ısınma olan devasa bir güneş geliyor. Ne olacak yarın öbür gün? Güneş patlaması diyecekler. Ben söylüyorum bakın. Oyumu şundan yana kullanıyorum. Volkanik bir patlama.
Yellowstone'a dikkat diyorum. Yani bunlar hep sağ gösterip sol gösterirler. Yellowstone'dan sonra artık nasıl bir şey olur? Yine o gaz maskeleriyle oturan dergi kapağını hatırlayın.
He.
Ondan sonra öyle bir şey mi olur? Oradaki o kükürtler, şeyler atmosfere mi karışır? Ondan sonra ne olur bilmiyorum ama bunlar tesadüf değil. Adamlar gözümüze sokarcasına bunları artık küstahça bir şekilde tüm dünyaya meydan okuya okuya yapıyorlar. Eskiden güçleri azdı, her yeri ele geçirememişlerdi. Ondan sonra korka korka sinsi sinsi yapıyorlardı. Şimdi göğüslerini gere gere yapıyorlar. Neden? Biz bu şeylere komplo teorisi deyip önlemlerimizi zamanında alamazsak daha başımıza çok bela gelir.
Ezber Bozan Akademi izlediğiniz programı sundu.